Evet gençler, beş tümel konusuyla devam ediyoruz. Şimdi beş tümel konusu dediğimizde aklımıza gelen şey aslında Porphyrius ağacı. E, Porphyrius, Aristo'nun beş tümel e, kavramını sistemli hale getiren kişidir ve bunu İsagoji kitabında anlatmıştır. E, Porphyrius ağacı dediğimiz şey şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi bunu size şöyle göstereyim. E, dikkat ederseniz şurada varlık, cevher, sonra cismi olmayan, cismi olan ve cismi olanı canlı, cansız, canlı varlıkları duygulu, duygusuz, duygulu varlıkları da akıllı ve akılsız olarak ayırıyoruz. Aşağıya doğru tür, burada dikkat ettiyseniz şuraya yazdım. E, şuraya da cins diyoruz. Şimdi e, buradaki ifadeleri şu şekilde ben bunu tutacağım e, ve bu şekilde anlatacağım. Kaydırmam umarım. Şimdi cins dediğimiz şey arkadaşlar, e, ortak özellikleri olan, nitelikleri olan ve bu özellikleri içeren genel kavramlara biz cins diyoruz. E, yani genel bir kavram olduğu için bunun altında türleri var. Bunlara da yakın cins ve uzak cins diyoruz. E, doğrudan eğer bağlıysak veya hemen üzerinde yer alan bir kavramdan bahsediyorsak buna yakın cins diyoruz. Mesela şimdi burada bakalım, canlı kavramını örnek verelim. Canlı kavramının yakın cinsi cismi olandır arkadaşlar. Hemen üzerindekine bakacağız ya, canlının yakın cinsi cismi olandır. Uzak cins dediğimiz şey ise yakın cinsten farklı uzak cins demektir. Yani canlı kavramının uzak cinsi varlıktır. Dolayısıyla burada yakın cins ve uzak cins kavramları ortaya çıkmış oluyor. Ee, ne demiştik? Yakın cins dediğimizde hemen üzerindekine bakacağız. Uzak cins dediğimizde yakın cinsten farklı olacak, uzak olacak bir cins arayacağız yukarıya doğru ve varlık kavramını bulacağız. Oradan farklı olması için, canlıdan farklı olması için. E, tür dediğimiz kavram nedir? Tür dediğimiz şey de e, bir cinsin altında sıralanmış ve cinsin bazı özelliklerini taşıyan kavramlardır. Mesela kuş, inek, hayvan nedir diye bir soru sorsak ne deriz arkadaşlar? Hayvan değil mi? Yani bunlar bir hayvandır. Tür olarak hayvanı ifade eder diyeceğiz. Dolayısıyla e, bir cinsin altında sıralanan ve cinsin özelliklerini taşıyan kavramlara tür diyoruz. Yani cins daha genel bir kavram olmuş oluyor gençler bu anlamda. E, sonra e, bir diğer kavramımız ayrım kavramı. Şimdi ayrım dediğimiz kavram ne demektir? Bir türü hem cinsten hem de diğer türlerden ayıran özelliktir. Mesela düşünün şimdi, duygusuzun çiçek açma özelliği, duygulunun öğrenme özelliği canlıda yoktur.
Duygulu ve duygusuz türünü ayıran özellikse duygulu ve duygusuz olmalarıdır. Yani bir noktada birbirinden ayırt edebilmemiz gerekiyor. Burada hem uzak ayrım yapmamız gerekiyor hem de yakın ayrım yapmamız gerekiyor. Şimdi uzak ayrım dediğimiz şey bir türü uzak cinsten ayıran özelliktir. Mesela canlı özelliği insan türünü uzak cinsi olan varlık kavramından ayırır. Canlı özelliği insan türünü uzak cinsi olan varlık kavramından ayırır. Yani e, varlık kavramından insan kavramına geldiğimizde, akıllı bir varlık olarak insan kavramına geldiğimizde uzak bir cins oluyor. Fakat yakın ayrım dediğimizde bir türü yakın cinsten ayıran özelliktir diyoruz. Mesela akıllı olma özelliği. Şimdi akıllı olma özelliği kime aittir? Sadece insana aittir. Dolayısıyla sadece insan türünü e, hayvandan ayırdığı için arkadaşlar akıllı olma özelliği e, hayvandan insanı ayıran bir özellik olarak karşımıza çıkar. Yani ayrım yapıyor olmanız lazım burada. Hayvanı insandan ayırt edecek bir özellikten bahsediyoruz ayrım dediğimizde. Özgülük dediğimiz bir kavram var. Özgü, bir şeye özgü. Yani başka türde bulunmayan, sadece o türe özgü. İşte insanın akıllı olması gibi mesela. İnsanın akıllı olması sadece ona aittir. Ona ait bir özelliktir. Ve dolayısıyla buna özgüllük diyoruz arkadaşlar. E, ilinti dediğimiz ilinti, ilişkili anlamında kullanılıyor. Yani bir türün varlığı için zorunluluk içermeyen, birçok türde de ortak olarak özellikler bulunduran, işte uyumak gibi, beslenmek gibi birçok türe ait özellik sayabiliriz değil mi? Hem hayvanlarda vardır hem insanlarda vardır gibi ifadelerde bulunabiliriz. Buna da ilinti diyoruz. Yani birbiriyle ortak özelliklere sahip olması. Beş tümeli bu şekilde açıklayabiliriz arkadaşlar. Ee, diğer başlığımız kavramlar arasındaki ilişkiler. Şimdi kavramlar arasındaki ilişkilere baktığımızda eşitlik, ayrıklık, eksik kapsama ve tam kapsama dediğimiz ifadeler var arkadaşlar. Bu ifadelere bakalım, sonra B şıkkına geçebiliriz artık. Şimdi kavramlar arası ilişkilerde ilk kavramımız eşitlik dedik. İki kavramın birbiriyle tam olarak örtüşmesi durumudur. Ee, tam olarak örtüşme dediğimizde mesela akıllı eşittir düşünen. Olur mu arkadaşlar? Olur. Neden? Çünkü her akıllı bir düşünendir. Aynı zamanda her düşünen bir akıllıdır. Yani birbiriyle örtüşür. Akıllı insan düşünebilen insandır. Düşünebilen insan akıllı insandır. Dolayısıyla bunu birbiriyle eşitleyebiliriz. Burada bir eşitlik ilkesi söz konusudur. Eğer birbiriyle örtüştürebiliyorsak ifadeleri. Ayrıklık nedir? İki kavramın arasında hiçbir ilişki olmaması durumudur. Yani tavşan eşit değildir kağıda mesela. Çok açık değil mi? Tavşan eşit değildir kağıt. Dolayısıyla tavşan ve kağıt birbiriyle çok alakasız, birbiriyle çok ilişkisiz şeyler olduğu için buna da ayrıklık diyoruz. Eksik kapsama nedir? İki kavram arasında kısmi ilişki olmasıdır. Yani Kanatlı ve böcek kavramları. Şimdi böcek kanatlı olabilir, olmaya da bilir. Ee, bazı kanatlılar böcektir deriz fakat tüm kanatlılar böcek değildir. Çünkü bazı kanatlı kuşlar vardır, böcek değildir, onlar kuştur, değil mi? Dolayısıyla kısmi bir ilişki var arkadaşlar, eksik kapsama. Ee, burada kanatlı ve böcek örneğini vermiş olduk. Tam kapsama iki kavramdan sadece birinin diğerinin e, tüm bireylerini kapsaması durumudur. İki kavramdan sadece bir tanesi diğerinin tüm bireylerini kapsayacak. Canlı insanı kapsar. Tamam mı? Canlı kavramı insan kavramını tamamen kapsamaktadır. Dolayısıyla bunlardan bir tanesi birbirini kapsıyor mu? Evet, kapsıyor. O zaman tam kapsama gerçekleşmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Bunları şöyle ifade ediyoruz. Eşitlik, ayrıklık, eksik kapsama ve tam kapsama dediğimiz kavramları. Şimdi lütfen iyi dinleyin. Bütün A'lar B'dir. Bütün B'ler A'dır. Eşitlik. Hiçbir A B değildir. Hiçbir B A değildir. Tavşan kağıt örneğindeki gibi ayrıklık. Bazı A'lar B'dir, bazı B'ler A'dır. Kanatlı ve böcek örneğindeki gibi. Yani bazı kanatlılar böcektir. Tamam mı? Gibi. Eksik kapsama. Bütün A'lar B'dir, bazı B'ler A'dır. Bütün A'lar B'dir, bazı B'ler A'dır. Tam kapsama. Ne demek istiyoruz? Bütün canlılar insan, bütün insanlar canlıdır. Bazı B'ler A'dır derken de ne demek istiyoruz? Bazı canlılar insandır. Çünkü canlıların içerisine hep sadece insan girmez. Hayvan var, bitki var değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla buradaki ifade önemli. Bütün ve bazı ile yapıyoruz tam kapsamayı. Bütün A'lar B'dir. Yani bütün insanlar canlıdır. Bazı B'ler A'dır. Yani bazı canlılar insandır. O yüzden burada tam kapsama ifade ediyor diyebiliriz. Şimdi tanım konusuna geldik arkadaşlar. Ee, tanım konusundan bahsedelim biraz. Önerme nedir? Çıkarım nedir? Ya da çıkarım, evet, çıkarıma kadar anlatalım. Ondan sonra başka bir videoda devam edelim. Tamam. Şimdi e, tanım nedir? Bu arada bu videonun sonunda bir önceki videoda da vermediğim notları <laughs> burada vereceğim. Hepsine bakarsınız tekrar. E, şimdi Aristo bir şeyin bilinmesi için onun tanımının yapılması gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Yani aslında tanım dediğimiz şey bir öz belirlemesidir. E, tanım olan bir önermenin iki öğesi bulunur. Birincisi özne, ikincisi yüklem. Yani biz eğer bir tanım yapacaksak bir özneye ihtiyacımız var ki buna tanımlanan diyoruz. Bir de yükleme ihtiyacımız var. Buna da tanımlayan diyoruz.
E, ve tanım çeşitlerimiz var bu anlamda. İşte beş tümele göre tanımlar var. E, mesela beş tümele göre tanımlar dediğimizde ilk önce özle ilgili tanım kavramı geliyor karşımıza. Özle ilgili tanım yaptığımızda kavramın yerini belirtiyor ve diğerlerinden ayırıyor. Ayırıcı bilgi veriyor arkadaşlar. Özle ilgili ayırıcı bilgi veriyor. Balık yüzen canlıdır. Şimdi sadece balık canlıdır demedik dikkat ettiyseniz. Ne dedik? Balık yüzen bir canlıdır. Burada biz ne yapmış olduk? Ayırıcı bir bilgi vermiş olduk. Buna özle ilgili tanım diyoruz. İkincisi ilinti ile ilgili tanım. Kavramın niteliğiyle ilgilidir. Fakat sadece o kavrama özgü değildir. Sadece ilinti içerir. Bakın ilinti dediğimiz şey birbiriyle ilişkili demektir. Yani sadece ona özgü olmayacak ama ilişkili bir şey olacak. Kuş ötücü bir omurgalıdır mesela. Burada aslında omurgalıdır derken uzak cins kullanılmış. Yani tam bir tanım değil arkadaşlar. E, dolayısıyla burada sadece ilintili bir şekilde ifade etmiş oluyoruz. Kuş ötücü bir hayvandır demedik. Kuş ötücü bir omurgalıdır dedik. Hayvandır deseydik o zaman aslında özle ilgili tanım yapmış olurduk. Ayırıcı bir özellik vermiş olurduk ötücü dediğimiz için. Fakat kuş ötücü bir omurgalıdır dediğimizde omurgalı da sadece o kavra, o kavrama, o varlığa özgü bir şey kullanmadım. Omurgalının içerisine başka varlıklar da girer çünkü sadece kuş girmez. Bunun gibi. İkincisi bu beş tümele göre olandı. Tanımlanana göre tanımlar var. Bunlar ad tanımları ve nesne tanımları arkadaşlar. Ad tanımları dediğimiz şey nesnesi olmayan, sadece neliği olan, zihnimizde varlık gösteren ve uzlaşımla koyduğumuz adların tanımıdır. Bunlar deneylenemez. Onu tanımlayan sadece belirleyebilir. İşte dev gibi, üçgen gibi varlıklar aslında isim tanımlamalarıdır, ad tanımlamalıdır. Yani bunların e, deneylenmesi mümkün değildir arkadaşlar. Sadece zihnimizde varlık gösterir. Dev dediğimizde hani neye göre tanımlayacağız? Yani sadece zihnimizde bir tasarımı var gibi soyut şeylerden bahsediyoruz aslında. Nesne tanımları dediğimizde hem neliği hem gerçekliği olan. Nelik, gerçeklik ve kimliği açıklamıştık ya. Burada hem neliği olacak hem gerçekliği olacak. O zaman deney ve gözlemle bunlar denetlenebilirler arkadaşlar. İşte e, ne deriz mesela? Ha, işte su iki tane e, H'tan, bir tane O'dan yani oksijenden oluşan bir cisimdir dediğimizde kanıtlanabilir bir şeydir ve bu sadece bizim zihnimizde kalmaz. Tamam mı? Yani bunu kanıtlayabiliriz. Ya da su yüz derecede kaynar dediğimizde bu sadece bizim zihnimizde kalacak bir şey değildir. Bunu deneyimleyebiliriz. Deneyleyip, gözlemleyip denetlenebilir bir hale getirebiliriz. Dolayısıyla buna da nesne tanımları diyoruz. Şimdi tanımın koşulları var. Bir kere tanım tam olmalıdır. Yani tanımı yapılan şeyin bütün özellikleri verilmesi gerekiyor arkadaşlar.
İnsan düşünen bir hayvandır dediğimizde gayet açıklayıcı, gayet bütün özelliklerini vermiş bir şekilde ifade ediyoruz. İkincisi, tanım açık olmalıdır. İnsanın işte e, vicdanı kalbinin temiz olmasıdır. Açık bir tanım değil. İnsanın vicdanı e, kalbinin temiz olmasıdır. Kalbin temiz olması ne demek? Ne ifade ediyoruz burada? Vicdan kalbin temiz olmasıdır dediğimizde kalbin temizliğinden kastımız nedir? Bunu çok net bir şekilde açıklamadığımız için burada açıklık yok. Üçüncüsü, tanımda kısır döngü olmamalıdır arkadaşlar. Yani bir tanımlama yaparken kendisine bağlı başka kavramlarla e, tanımlama yapılmamalıdır. Mesela insan canlı bir varlıktır. Canlı varlıklardan biri de insandır. Döngüye giriyorsunuz. Yani döngüye girdiğimizde bu ifadeler tanım olarak özelliğini tamamlamamış oluyor. Kısır bir döngüye sokmayacağız. İnsan canlı bir varlıktır. Canlı varlıklardan biri de insandır. Yani şöyle olmuş oluyor aslında. İnsan canlı bir varlıktır dedikten sonra canlı varlığın ne demek olduğunu açıklamamız lazım. Fakat biz burada ne diyoruz? Geri döndürüyoruz. Tekrar canlı varlıklardan biri de insandır diyoruz. Canlı varlığı açıklamaya çalışırken aslında kısır döngüye girmiş oluyoruz. O yüzden bu da tanımın özelliklerinden birisi olmalı. Kısır döngüye girmeyecek olması. Peki tanımlanamazlar nedir arkadaşlar? Her şeyi tanımlamak tabii ki mümkün değil. Ee, işte duyu deneyimleri, mesela renkler, sesler, tatlar. Yani hani e, bir şeyin tadına bakarsınız, çok beğenirsiniz ama hani tanımlayamazsınız yani. Sadece çok beğendiğinizi ifade edebilirsiniz. Belki ucundan bucağından tatlı, ekşi, acı gibi bir şeyler anlatmaya çalışırsınız ama hani bu kadar genel bir ifade verir ama tam anlamıyla her zaman ifade edilemezler. Duygularımız, mesela aşk. Yani her zaman sorulan bir şey. Aşk nedir? Nedir bu aşk yani? Herkes farklı farklı tanımlar yapabilir. İşte e, dolayısıyla burada da tam olarak böyle nesnel bir ifademiz oluşamıyor tanımlanamayan şeyler arasında. Üstün cinsler, mesela Tanrı en üstün cinstir Tanrı dediğimiz kavram, fakat tanımlanamaz. Dolayısıyla tanımlanamayacak e, kavramlar da vardır arkadaşlar. Her şeyi tanımlamak mümkün değildir diyoruz. Şimdi geliyorum önerme konusuna. Önerme konusunu daha önce felsefede de çok gördük. Hemen burada güzelce bir tekrarımızı yapalım. Önerme nedir, ne değildir? Şimdi bir kere önermelerin e, tanımı yapılırken doğru ya da yanlış yargı bildiren cümlelerdir diye tanımlanıyor değil mi? Yani bir kere doğruluk değeri ve yanlışlık değeri olacak. Dolayısıyla bu ilk şartımız. İkincisi yargı bildirmesi arkadaşlar. Önermeyi oluşturan unsurlarımızsa özne ve yüklemdir. E, ve bununla birlikte bir bağa ihtiyacımız vardır. Yani insan iki ayaklıdır dediğimizde, bunu şöyle bir yazayım. İnsan iki Ayaklıdır dediğimizde burada öznemiz nedir? İnsan. İki ayaklı yüklem, dır dediğimiz şey de bağımızdır arkadaşlar. Yani cümleyi bağladığımız ve yargı haline getirdiğimiz durumdur. Dolayısıyla burada özne, yüklem ve bağ dediğimiz unsurlara ihtiyacımız var diyoruz. Her önerme, önerme bir cümle midir? Evet, her önerme bir cümledir. Fakat her cümle önerme olamaz arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Ee, ünlem cümleleri, emir cümleleri, dua cümleleri, istek cümleleri, dilek cümleleri, soru cümleleri, bunların hiçbiri önerme olamaz. Neden? Çünkü yargı bildirmiyor, doğruluk ve yanlışlık değeri yok. Şimdi hemen örneklerimize bakalım. Ünlem cümlesi. Eyvah fırtına çıktı. Yargı var mı? Yok. Doğru ya da yanlışlık değeri yani gözlemlersek olabilir. E, fırtına çıktı, eyvah fırtına çıktı yargı bildirmediği için önerme değil arkadaşlar. Emir cümleleri, bana yardım et. Bir emir cümlesi, yargı yok, yargı bildirmiyor, önerme değil. Dua cümleleri, inşallah gelir, yargı yok. E, dilek cümleleri, şu okul bir bitse. <laughs> Şu okul bir bitse. Ee, soru cümleleri, dersi anlıyor musunuz? Hani ben anlatıyorum ama siz anlıyor musunuz? Ee, bunlar önerme olamaz arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. O yüzden tekrar ediyorum, her önerme bir cümledir fakat her cümle bir önerme değildir diyoruz. Şimdi önerme çeşitlerimiz var. Yapıları bakımından önermeler var bir kere. Onları ikiye ayırıyoruz. Nitelikleri bakımından önermeler var. Bir de nicelikleri bakımından önermeler var ki bunlar çok basit arkadaşlar. Şimdi yapı bakımından önermeler basit önerme, bileşik önerme diye ayrılıyor. Basit önerme dediğimiz şey iki tane terimimiz olacak, bir tane bağımız olacak. Mesela Türkiye dünyanın en güçlü ülkesidir dediğimizde basit bir önermeden bahsediyoruz değil mi? İki tane terimimiz var, bir tane de bağımız var. Az önceki örnekteki gibi ya da insan iki ayaklıdır. Bu da basit bir önermedir. Tamam, terimlerimiz bunlar, bağımız da bu. Bileşik önermede ve, veya, ise, ancak ve ancak gibi ifadeler kullanıyorsak arkadaşlar. Ali ve Veli okula gitti. Zil çalarsa ise, bakın bileşik, lütfen ona dikkat edin. İşte her zaman zil çalar ise demez, çalarsa der. Oradaki sa'nın ise olduğunu bileceğiz. Zil çalarsa gelir. O veya ben giderim gibi ifadeler kullanıyorsak bunlar bileşik önermelerdir diyoruz. Yani bir önermeyi bileşik yapan şey neymiş? Ve, veya, ise, ancak ve ancak. Bu bağlamları kullanıyorsak, bu kavramları kullanıyorsak bunlar bileşik önermelerdir diyoruz. Peki nitelikleri bakımından nedir? Nitelik olumlu olacak ya da olumsuz olacak, tamam mı? Yani önermeyi olumlu ve olumsuz yapacağız. Bitkiler fotosentez yapar dediğimizde olumlu.
Kitap okumak zeka geliştirir dediğimizde olumlu önerme. Fakat olumsuz önermelerde hayvanlar cansızdır, insanlar ölümlü değildir. Bakın cansızdır dersem de olumsuz, ölümlü değildir, değildirle de yaparsak olumsuz arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Nicelik bakımından önermeler, bunlar tümel ve tikel önermeler olarak ayrılıyor. Tümel önermelerde az önce bahsetmiştik zaten. Bütün insanlar ölümlüdür dersem ya da hiçbir insan ölümlü değildir dersem bunlar nedir? E, tümel önermelerdir. Bütünü kapsayacak. Her, hiçbir, tüm, bütün bu ifadeleri kullanıyorsak tümel önerme. Tümden geliyor zaten arkadaşlar. Tüm, bütün, hepsi, e, hiçbiri. Tamam mı? Lütfen bunu unutmayın. Tikel önermeler. Bazı, birkaç, kimi, kimisi gibi ifadeler kullanıyorsam, yani o sınıfın hangi üyelerinden bahsettiğim belli değilse, belirsizse o zaman tikel önermeler diyoruz. Bazı evler ahşaptır. Tamam ama hangi evler? Ali'nin evi mi, Veli'nin evi mi, kimin evi belli değil, bilmiyorum. Bilmediğim için burada ne diyorum? Belirsizlik var. Belirsizlik varsa tikel önerme. Bu kadar. Evet, bu videomuzu da bitirelim. Sonraki videoyla devam edelim. Kendinize iyi bakın.